Büyük dikdörtgeni oluşturan küçük dikdörtgenlerin kısa kenarına A dersek, uzun kenarına da B diyelim. Bu şekilde bir durum ortaya çıkar. Burada 2B uzunluğu 3A uzunluğuna eşittir. 2B eşittir 3A dediğimizde B'ye 3K, A'ya da 2K diyebiliriz. ABCD dikdörtgeninin alanını yazmak istediğim zaman 2B ya da 3A diyebiliriz. Diğer kenar A artı B olur. Şimdi burada B yerine 3K dersek, A artı B toplamı için de 5K ifadesini kullanırsak toplam alanı 30K kare şeklinde ifade edebiliriz. Burası orta noktadır. Şu noktadan bu şekilde birleştirdiğimiz zaman 1, 2 eşit parçaya bölünür. İki parça da aşağıda olduğu için bir küçük dikdörtgenin 4'te 3'üdür bu taralı alan. Bunu bir yere not alalım. Daha sonra da küçük dikdörtgenin alanına bakalım. Bir dikdörtgenin, küçük dikdörtgenin alanı A çarpı B'dir. Yine K cinsinden yazacak olursak 3K çarpı 2K'dan 6K kare yapacaktır. Şimdi burada bunun da 4'te 3'ünü alıp oranladığımız zaman açıyı bulabiliriz. 6K kare bölü 30K kare çarpı 3 bölü 4 eşittir alfa bölü 360 deriz. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaptığımız zaman k kareler gider. 6 ile 35, 3 bölü 20 eşittir alfa bölü 360. Buradan sadeleştirdiğimizde 18, 3 kere 18'den merkez açıyı 54 derece buluruz. Cevabımız D seçeneğidir.